Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine OsloCraft oynuyoruz. Farklı bir şey yapmayacağız. Ama arkadaşlar bu sefer bir şey söylemek istiyorum size. Bir dakika hemen şunu kapatalım. Aynen. AFK kalmak için açmıştım onu da. Evet arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bu videoyu herkes izlemiş. Like'ını da atmış. Teşekkür ediyorum. Ama bakın buraya siz yani isminizi görmem için, size eklemem için şeye. Bakın buradaki yorumlara katılıyorum yazıp Discord isminizi ve etiketinizi yazmak diyor. Bunu yazmazsanız ben size çekilişe alamam. Yani kim olduğunu, yani nereden bileyim katılacağınızı. O yüzden yani hepsini yapıp onu yapmayanlar var. Bunu da yapın. Like'ınızı atmışsınız. Abone olmuş birkaç kişi. İzlenmiş biraz. Yani bu videonun yorumlarına yazmazsanız çok bir yararı olmaz sizin için hepsini yapıp. Evet. Videomuza geçelim hemen şöyle. Arkadaşlar tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bakın farm yaptım bir tane. Arkadaşlar hemen şuradan biraz kasılalım. Yani neye kasılıyoruz hiçbir fikrim yok ama yine de biraz bir şeyler kasılalım yani. Bakın şöyle yapıyorum ben. Gelen levellerle şey tamir olsun diye. Tamir var benim bütün şeylerimde. Şöyle hemen alalım. Şöyle tak tak. Evet güzel. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Öncelikle burada kaktüs farmı olanlar bu serverda kaktüs farmındaki eşyaları şimdilik toplamasınlar. Yani satmayın, toplayabilirsiniz. Toplayın tabii ki. Ama satmayın çünkü pazartesi günü Discord sunucusuna katıldıysanız belki biliyorsunuzdur. Pazartesi günü çekiliş demişim. Şey olacak. Her hafta bir eşya seçiliyor oylamayla. İşte o eşya mesela ne gibi? Kaktüs mesela bu hafta seçildi. Böyle iki eşya arasında seçiliyor. Onlar bu mesela şu daha pahalıya satılacak. Bir dakika, chat'i kapatmışım evde olmadığım için. Evet. Şöyle bakalım. Evet. Shop'ta şu anda 50 kuruş olması lazım. Evet, bu muhtemelen bir 1 liraya falan çıkar. En kötü 75 kuruşa falan yani. Muhtemelen öyle düşünüyorum. Ben de hiç denk geldiğimi sanmıyorum. Yani anlamamıştım hiç. O yüzden bilmiyorum. Öyle. Toplamayın yani. Kaktüslerinizi satmayın. Bakın toplayabilirsiniz. Orada chestinizde kalsın yani. Onu söyleyeyim.
Evet. O zaman biz de başlayalım. Şunu dağıtalım. Evet. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu videoda hiçbir şey yapmayacağız. Direkt buraları toplarız herhalde. Şu ağaçları yıkarız, toplarız. Şöyle. Aynen yani başka bir şey yapacağımızı hiç düşünmüyorum. Bilmiyorum. Belki bir şeyler bulursak yaparız. Şöyle birkaç tane, bir tane falan void kasası açarız. Bakarız ne çıkacak. Yani öyle. Bir şey ekleyeyim mi? Çekilişe bir şey ekledim mi diye düşünüyorum acaba. Herhalde eklemedim. Bir bakarız şimdi. Sadece çekiliş sandığı mı ne yazdım? İşte gelen işçiler şey için. Bir de private'ladım tabii ki o sandığı. Çünkü yani çalmasınlar yani sandığı. Çok değerli yani çok değil ama değerli eşyalar var işte içinde. Şöyle şunları şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, hemen ekip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şu anda şuradan odunları toplamayı düşünmüyorum. Şöyle bir çekilişimize bakacaktık. Bakalım hemen. Evet, aynı hala. Bir tane daha kazı kazan anahtarı eklemişim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bir tane daha ekleyelim. Kit yazalım. Siz de alabilirsiniz bu arada bunu. Şöyle 3 saati varmış hala. Bu arada o kitlere gidip oyuncu kitinde kazı kazan anahtarı veriyor. Onu da alabilirsiniz. Şöyle biraz kemik alalım, satalım, ne yapalım. Ha, bakın evlere bakabiliriz mesela. Evet, bize de bir iş çıktı. Ama şunları bir satalım bakalım ben ne kadar kazanıyorum arkadaşlar. 336 lira. Nice. Sonra da bu tohumları alıp kaçakçıya satıyorum. <laughs> Evet şöyle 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 tak tak. Evet, güzel. Şöyle koyalım, böyle koyalım, böyle koyalım, böyle koyalım. Evet, ben zümrütleri biriktirip satıyorum bu arada. Siz de biriktirip satabilirsiniz. Daha iyi olur yani sizin için. Şöyle azıcık şeyleri yiyeceğim, sonra da bakarız evlere. Şöyle bir slash ev diyeceğim. Ha, bir dakika. Havai fişek alalım şuradan. 2 stack var, 2 stack alalım. Şöyle ev diyeceğim tekrar. Evet, mükemmelito evimizi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok bile. O da hala sadece aynı o adam var. Evet, şöyle bakalım. Zaten birincimiz bu muhtemelen. <laughs> Yani yarışmaya katılırsa.
Bu arkadaşın da vardı diye hatırlıyorum. Şöyle gidelim. Belki vardır böyle yapan falan başka. Ne yapmış ya bu? Eve su dökmüş. Buralara kadar gelmiştik. Aa, şu neymiş ya? Ha, evin etrafına bir şeyler koymuş. Aa, bakın. Küçük ve hoş duruyor ama yani pek hoş değil. <laughs> Yani güzel ama diğerleri kadar değil tabii ki. Çok sade. Benimki gibi duruyor. Ben de çok sade olduğunu, göründüğünü düşünüyorum zaten. Ne dıştan çok düz görünüyor o yüzden. Neyse gidelim. Ha, pilotlar bitti. Şöyle biraz daha şöyle gidip şöyle gidelim hemen. Şöyle falan aynen. Oo, bir arkadaş çalışıyor herhalde. Aynen, kimmiş bu? Batuk 356 diye bir arkadaşımız. Bakın yapıyor şu anda. Yapım aşamasında o da. Bakın. Bu fikri ben <laughs> şaka yapıyorum. Koyarsam anlaşılır zaten. Nereden aklıma geldi. Yani çok yer. Şu bot hala duruyor orada yalnız. Birisi daha mı koymuş lan ya? Aa, bu arkadaş da bir şey yapmış ama bunu beğenmedim, bunu beğenmedim. Bir dakika ama tam görmedim ki. Diğerine çok benziyordu. O yüzden direkt bakmadım bile. Aynen aynen. Çok sade bu da. Benimki gibi yani. Benimkinin önü çok sade. Arkadan o kadar da sade görünmüyor ama. Şöyle gidelim. Bu ne yapmış ya, evet. Ev terörü ya. Bu ne? Ama yani karışmıyorum tabii ki. İstediğini yapabilir. Kendi evi değil mi sonuçta? Ha, şurada bir yer var sanki. Ha, yok o şey değil. Yarışmalık bir yer değil diyecektim. Bu net katılacak yani. Herhalde. Muhtemelen katılır yani. Niye böyle bir yer yapsın yoksa? Ama bu biter muhtemelen yani. Biterse kazanır her türlü. Bu ne lan? Ne yaptınız oğlum siz lan? Bina yapmıştı adam yalnız. O ne yapmış ya? Bu da bir tık sanki ev terörü gibisinden ama tarla yapmış eve. Yani sıkıntı değil. Bence güzel. Evet, bu cidden ev terörü. Gerçek anlamı bu ev terörü. Şöyle az daha gidelim. Yine pilotlar bitti. Şöyle tekrar biraz daha gidip tekrar. Aa, ev terörü işte. Aha, ev terörü. Malzemelerini çalmış ya evin. Patatesmiş. Nice. Very nice. Ha bak gülüyor. Ha ha ha. <laughs> Evet, şöyle devam edelim. Bu neymiş ya? Allah Allah. Neyse. Şöyle devam etmeye devam edelim hemen. Neden her... Aa, bak bu çok güzel yapmış. Çok tatlı duruyor. Bak bunu cidden çok beğendim. Çok tatlı duruyor. İçine giremeyiz ki. Buranın sahibi kimmiş? Bir bakalım hemen. Tanındık biri mi acaba? Yok değilmiş ama çok tatlı yapmış. Aa, elitre falan var içeride. Oha, çok iyi bu arada. Helal olsun. Çok güzel yapmış cidden. Ellerine sağlık yani. Ya. Heh, tamamdır. Oo, bak bu market. Bunu hatırlıyorum. Bu bayağıdır var. Şu portalları neden koyuyorlar? Onu hala anlamış değilim. Zaten bilmiyor mudur yani şey yapılmadan. O Legendary Türk'ün olması lazım buranın. Bakayım bir. Aa, Muratcan mı? O da mı yapmış? Muratcan'ı tam tanımıyorum da yani birisi. Legendary Türk vardı. Onun arazisi gibi. Şöyle gidelim. Başka çok yapan yok ya. Şimdi başlayan yok yani. Yapan çok vardır da başlayan yok. O yüzden şimdi yani bakılacak gibi değil. Şu geçenki adamın evi neydi ya? Şu boşluk vardı adamın evinde. Dünya boşluğu. Şöyle slash arsa diyeceğim. Slash arsa. Aynen. Evet geldik. Şimdi benim arsamı gezelim falan. Şöyle bir arsam. Bu arada burası hiçbir şey değil yani. Allah rızası için şuraya yardım edecek varsa gitmesine. Yani kırmaya. Beklerim. O warp açarım istersen <laughs> yani. O warp açsam da bir şey olmaz zaten de. Neyse. Şurada farmımız. En son bölüm yaptığım yer burası. Diğerlerini ben kendim yapmıştım eskiden. Yani çok da eski değil. 1-2 hafta falan olmuştur muhtemelen. En fazla. Dediğim gibi en fazla bir aydır falan oynuyorumdur muhtemelen. O kadar bile olmamış olabilir yani. Evet. Güzel yani bence kendi yerimde. Ama ben burayla yarışmaya katılmayı hiç düşünmüyorum. Yani şurası bakın. Yani buranın fotoğrafını alabilmek için de. Hemen şuraya çıkalım. Oraya. Hui. Şöyle. Ay öleceğim yalnız.
Basamadım ki. Tamam, bastık. Ay, bakın geldik. Hemen kıralım şurayı da. Bir dakika. Şurayı bir düzeltmek istiyorum az. Oha, bir dakika, ne? Buradan şalter çıktı lan. Bir dakika arkadaşlar, şalter bozulmuş. Oğlum açsana, niye açmıyor bu? Neyse girelim arkadaşlar, boş verin. İşte var öyle bir yerimiz ya. Bunu da basın. Burası ha, buradan açılıyordu herhalde. Aynen. Evet, çok güzel. Burası kırık bu arada, burayı yapmayı düşünmüyorum. <laughs> Evet, bakın burası benim gizli alanım. Bunun altı bile şey bu arada, bakın. <laughs> İşte emek emek diye bunlar denir. Şaka yapıyorum tabii ki. Aa, Mutlu Paytak gelmiş oyuna. Evet, şöyle bir çıkalım. Oyunun kastı ya. Oo, dur, elitron bitmiş. Allah Allah. Hemen şuradan biraz XP kasalım. Ha ha. <laughs> Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ha, çekilişe de katılın. Yani bayağı şey veriyoruz. Hemen şöyle tekrar göstereyim. Evet, şöyle açabilirsek. Heh, evet, beyaz flama 3 tane. Beyaz flama demeyeyim de bayrak, Türk bayrağı. Normalde kaç lira bilmiyorum da 2500 herhalde markette. Ama ben kendim üretiyorum onları. Bu tamir kitabımız var bir tane. 2 tane kazı kazan anahtarı, 2 tane gece görüş iksiri, Revip kasa eşyaları. Bunları bu arada bak, bunları bir kişiye, bunları bir kişiye, öyle. Hepsini bir kişi olmaz. Hepsini bir kişi olmaz. Yani kimse kazanamaz. Çok az kişi kazanır o zaman. Görüşmek üzere, bay bay.